Rabbin kim?
Allah.
Dinin nedir?
İslam. Senin de, senin de bilmeniz gerekli.
Peygamberin kimdir?
Hazreti Muhammed.
Kıblen neresi?
Kabe-i Şerif'tir.
Kitabın hangi kitaptır?
Kur'an-ı Kerim'dir.
Ehli sünnet vel cemaat nedir?
Peygamber Efendimizin ve sahabesinin gittiği yol.
Kimin zürriyetindensin?
Adem Aleyhisselam.
Kimin milletindensin?
İbrahim Aleyhisselam'ın.
Kimin ümmetindensin?
Hazreti Muhammed. Rabbim herkese imanı kamil bir ölüm nasip etsin.